Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine piyasalardaki güncel görünümü hem geleneksel piyasalar olsun hem de kripto para piyasası olsun sizler için yirmi dakika içerisinde değerlendiriyor olacağız. Ee, ama videomuza başlamadan hemen önce videomuzun aşağısındaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İstediğiniz kripto varlık analizi varsa, yani videomuzun sonunda yapmamızı istediğiniz herhangi bir analiz olursa kripto varlıklarla ilgili yorum kısmına da bırakabilirsiniz istediğiniz analizleri. Sizleri şimdi daha fazla meraklandırmadan hemen piyasadaki güncel görünüme geçiş yaparım. Piyasalarda e, bir miktar hafif tepki yükselişi, çok hafif görsek de genel görünüm negatif olmaya devam ediyor. Biliyorsunuz e, geçtiğimiz gün A B D piyasaları kapalıydı. E, vadelilerde bir miktar hareketlilikler gördük ama e, spot piyasalarda dün negatif e, görünümün etkili olduğunu tekrardan gördük. İşte Dow Jones'ta yüzde sıfır virgül elli beşlik bir düşüş yaşandı. S and P beş yüzde sıfır virgül kırk birlik, Nasdaq'ta ise yüzde sıfır virgül yetmiş dörtlük bir düşüş vardı. Şimdi piyasalar kapalıyken o sırada bir miktar kripto varlıklarda biz yukarı yönlü hareketlilikler gördük. E, bu zaten e, bir miktar şok hareketinin tekrardan e, tepki düşüşü olarak tekrardan işte Ethereum, Bitcoin aynı yerlerine gelmiş oldu. Bitcoin bir miktar daha aşağıya geldi tabii. Dünkü analizimizde de bahsetmiştik, o on dokuz bin beş yüz seksen desteğin önemi kırılımıyla beraber tabii ki sert hareketler gördük ama bu biraz da o oradaki yukarı yönlü hareketliliğin, yani kendi dinamikleriyle gerçekleşen hareketliliğin geri alınmasına sebep oldu kripto varlıklar tarafında oradaki sert satış baskısında nedeninin ben bu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Piyasalar e, kapalıydı. Orada bir miktar yukarı yönlü hareket gerçekleştirdi. Piyasalar e, işte açılınca beraber o iki günlük aslında e, düşüşü tek seferde gerçekleştirmiş oldular. Şimdi vadeli endekslere baktığımız zaman A B D vadelilerinde hafif pozitif seyir var. Burada Avrupa tarafı negatif, Asya tarafında negatif olduğunu söyleyebiliriz. Emtialarda da değerli metallerde bir miktar hafif alıcılı seyir var. Dolar endeksi ne durumda? Dolar endeksi yüz on seviyelerine gelmiş durumda. Yani dolar e, majör para birimlerine karşı değer kazanmaya devam ediyor. Burada bizim işte bir önceki tepe seviyemiz vardı. Bunu kırdı, yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Dolar endeksinden Şu anda her yayında bahsediyoruz. Bahsetmeye devam edeceğiz. Yani dolar endeksi önemli şu an. Endeksteki hareketlilikte yukarı yönlü hareketlilik. Bakın varlıkları baskılıyor. Dolar güç kazanıyor. Zaten beklentiler de daha çok artık yetmiş beş baz puan önümüzdeki toplantıya göre tabii bir enflasyon verisi gelecek ondan önce. Bu enflasyon verisine göre de şekillenecek beklentiler tabii ki ama şu anki tabloda, şu anki konjonktüre, konjektüre baktığımız zaman burada bir miktar daha yine e, sıkılaştırıcı e, hamlelerin devamına doların güç kazanması yönelik beklentiler ağır basıyor diyebiliriz. E, onun dışında Fitch e, tarafından, Fitch'ten yani Euro bölgesi için resesyon uyarısı geldi. Biliyorsunuz Fitch Ratings uluslararası bir derecelendirme kuruluşu. O da Kuzey Akım boru hattı üzerinde işte gaz arzının tamamen durdurulması sonrasında Euro bölgesinde resesyon olasılığının da e, artış gösterdiğini bildirdiler. E, bu yapılan açıklamada genelde işte Euro bölgesinde gayri safi yurt içi hasılanın e, Haziran ayında gerçekleştirdiği tahminine göre de e, bir buçuk iki puanlık bir düşüşe neden olabileceğini de olasılıksal olarak belirtmişler diyelim. E, kripto para piyasasında haber akışlarımız bulunuyor. E, Ethereum merge öncesinde Bitcoin karşısında iki bin yirmi ikinin en yüksek değerine ulaşmış. E, bunlarla ilgili de haber akışları gelmeye devam ediyor. Biz ne diyoruz? İki haftadır, üç haftadır ya da bir aydır mesela o süreç içerisinde Ethereum Bitcoin'den zaten daha iyi performans gösterdi. Belli. Ethereum piyasanın lokomotifi olmaya devam ediyor. Yani bu şu an bir gerçek. Evet, birleşme işte oradaki haber akışı, güncelleme ne derseniz deyin mesela. Burada Ethereum piyasanın şu anda e, lokomotifi, yani biz Bitcoin e, atıyorum işte on dokuz bin beş yüz altındaki Ethereum belirli seviyelerde kalmaya devam ediyor. Olması gereken seviyeler normalde farklıdır oradaki hareketlere baktığım zaman. Ama bu haber akışlarının etkisiyle bir miktar daha burada e, hareketlilik var diyebiliriz. Zaten Ethereum Bitcoin paritesine de bakın. Bakalım yani burada evet ivmeli bir yükseliş var zaten. E, paritede yani Ethereum Bitcoin'e karşı değer kazanıyor. Grafiksel olarak da gösterimini yapmış olalım. Ee, onun dışında Bitcoin dominansında yani e, Bitcoin hakimiyetinde, piyasa hakimiyetinde bir düşüş var. Yani e, son dört yıl içerisinde e, ilk defa işte yüzde otuz dokuz seviyenin altına e, gerilediğini görüyoruz lider kripto e, paranın, lider kripto varlığın. Burada e, ciddi bir Bitcoin hakimiyetinde düşüş söz konusu. Yani şöyle baktığımız zaman gösterim olarak bakın Ethereum'un burada e, E, piyasa hakimiyetinde bir miktar yükseliş var. Bitcoin'de düşüş trendi içerisindeki burada hareketlerin devam ediyor. Yani bakın burada Ethereum tarafında ciddi bir e, pozitif ivmeli bir hareketlilik var. Ama Bitcoin tarafında evet düşüşler devam ediyor. otuz dokuz seviyesinin, yüzde otuz dokuz seviyesinin altında. Evet, piyasanın geneline baktığımız zaman zaten kırmızı bir tablo hakim. İşte Bitcoin tarafında olsun, Ethereum tarafında olsun aşağı yönlü hareketlikler hakim oldu. Ee, yani buradaki genel olarak Ethereum Classic biraz da e, trend skoru olarak öne çıkıyor ama piyasanın genelinde kırmızı bir görünüm var. Bu görünümde bir miktar daha devam edebilir. Tekrardan bundan her yayında bahsediyoruz. A B D piyasaları önemli. Şu an tekrardan takip etmekte fayda var. Orada pozitif bir kapanış, pozitif bir hareketlik görürsek bu kripto varlıklara da olumlu yansır şu anki süreçte. Göremezsek oradaki aşağı yönlü hareketlik devam ederse bu tarafta da artık aşağı yönlü hareketlik devam edecektir. Yani burada bir trend dönüşümü şu anda kripto para aslında kendi dinamikleriyle bir hareketlilik için herhangi bir haber akışı şu anda bulunmuyor e, diyebiliriz. Şimdi likidasyonlara baktığımız zaman burada yine e, işte bakın long pozisyonlar baskılandı. Short pozisyonlar baskılandı. İşte long pozisyonlar ciddi anlamda baskılandı. Burada tasfiyelerle birlikte zaten fiyatta da aşağı yönlü ciddi hareketlikler yaşanmış oldu. Bakın. İşte long pozisyonlar baskılandı ve fiyata olumsuz etkisini görebiliyoruz aslında. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman şu anda Bitcoin'de şurada bir düşüş trendinin şu destek hattına geldi. Kırıldı işte zaman faktörü falan. Ne diyorduk? on dokuz bin beş yüz seksen. Dün verdiğimiz destek hattı yani. Dün bundan hatta buradaki işte destek kırılımıyla artık gider demiştik. Sert hareketlilik olabileceğinden de e, bahsettiğimiz bir seviye. Nitekim burada tek mumda saatlikte yüzde dörde yakın bir düşüş gerçekleşti. Yani buradaki hareketlilik bakın şu desteğe doğru işte on sekiz altı yüz son kaleydi bizim için. Şu anda da bu seviyede kalmaya devam ediyor Bitcoin. Yani bu on sekiz altı yüzler artık bu seviyede kaybedilirse yine atmadığı sürece şöyle on yedi bin yedi yüzlere doğru yani geldi gitmedi şöyle bir hareket yapmadı diyelim. Bundan altında kalacak artık tehlikelidir. Yani on sekiz altı yüz aşağısı, bu seviyenin aşağısı Bitcoin'de artık gerçekten tehlikeli hareketlerin olmasını sağlar. Ki bu seviyenin üzerinde aşağısında günlük kapanışların trend içerisinde devamı artık şu trendin böyle aşağı yönlü hareketin devamı sağlar. Ee, bu da ciddi olarak düşüş yönlü hareketin devam etmesini sağlayabilir. Burada tekrardan yukarı yönlü hareket görmemiz için neye bakacağız dedik? A B D'de, A B D'de spot hisse senedi piyasalarında bir pozitif dönüş görüyorsak, burada da belirli trendler var, belirli hareketlikler var. O tarafta bir pozitif dönüş görüyorsak, burada da artık tekrardan on dokuz bin beş yüz seksen üzerine atabiliyorsak Bitcoin tarafında artık o zaman deriz size şu yirmi sekiz yüzlere doğru bir hareketlilik yaşanacak. Ama bakın şu trend artık son buldu. Buradan artık aşağı yönlü hareketlilik devam ediyor yani. on sekiz altı yüz aşağılar artık tehlike. Şuradaki hareketin aynısını bir hareketlik yapıp burada bir akümülasyon süreci gerçekleştirebilir. Bu da sert satış baskısını sağlar. Tekrardan bizim on dokuz beş yüz seksen üzerlerine doğru, bu seviyenin üzerine doğru, e, bir yukarı yönlü hareketlilik yaşamamız gerekli, gerekli Bitcoin tarafında. Bu da biraz da, e, A B D piyasasına bağlı şu anda. Ethereum'da, Ethereum'a baktığımız zaman da Ethereum'da da yine bir satış baskısı gördük ama Ethereum normal olması gereken seviyeler şu anda biliyorsunuz ki şu binli seviyelerdir yani. Binli seviyeler normal piyasa koşullarında Ethereum'un, Bitcoin bu seviyedeyse Ethereum'un olması gereken seviyeyi biliyoruz hepimiz aşağı yukarı. Bin dolarlı seviyelerdir bu seviyeler. Bu seviyelere doğru gelmedi. Oradaki işte biraz önce bastık haber akışının etkisiyle şu anda bin beş yüz on yedi dolar seviyelerinde bu kırılan bandın içerisinde tekrar dönecek mi? Ee, buna bakacağız. Ethereum'da da şurada işte bin beş yüz otuz seviyelerinden buradan dirençle karşılaştı. Bu seviyeye, bu band içerisinde tekrardan gelip tekrardan bu bin beş yüz altmış üzerlerine atmazsa Ethereum buradan tepki alıp tekrardan bu bin dört yüz yirmi dörtleri görebiliriz. Yani bu hatta e, şu an vadelilerde pozitif ama e, tekrardan çok değiniyoruz ama gerçekten şu anda fiyatlamaya birebir ciddi etkisi olduğundan dolayı bu kadar e, değinmek zorundayız aslında. A B D piyasalarında burada tekrardan işte negatif bir hareketlilik, buradaki bin dört yüzlere doğru olan hareketleri doğrular, hatta e, sert bir hareketlilik olmasını sağlar bu seviyeye doğru. Ama tekrardan işte biz orada bir miktar yukarı yönlü hareketlilik gördük. Buradan işte bin beş yüz altmış üzerine atarsa şu hareketin aynısını tekrardan yapabilir. bin yedi yüz üzerine bu sefer atan bir Ethereum görebiliriz açıkçası. bin dört yüz yirmi dört altı zaten bakın burada büyük resimli bir obo. Ee, bunun devamında trend oluşumunu sağlamış oluyor. Evet, Cake analizine bakalım. Burada da bir görüyoruz ki sıkışma söz konusu yani. Burada bir üçgen formasyonu oluştuğunu görüyoruz. Fibonacci seviyelerinden tepki alıyor. Şurada Fibo sıfır üç seksen ikiden nokta atış tepki alarak buradan şu an destek bölgesinde. Yani diğer koşullar sabitken e, baktığımız zaman bu destek attı. Fibo sıfır üç seksen iki döndü diyelim. Günlük işte günlük grafikten bakıyoruz. Saat dört saatlik grafikten de bakabilirsiniz. E, destek hattından evet, dönüyor. Buradan artık neyi bekleriz? Fibo sıfır iki yüz otuz altı Üzerine yine atabilir. Şuradaki direnç çizgisine doğru bir hareketlilik beklenebilir. Bu da nereye varsa bize yüzde yedilik yediye yakın bir hareketlilik olmasını sağlar. Yani Fibo sıfır üç seksen ikiden destek almış. Zaten uzun süredir devam eden denilen bir destek hattı var. Buradan destek alan bir varlık söz konusu. Şuradaki direnç çizgisine doğru hareketlilik yaşanması e, beklenir yani. Burada teknik açıdan baktığımız zaman e, buradaki direnç çizgisinin kırılımı tabi bu dört altmış sekize doğru bir hareketlik olmasını sağlar ama yani direnç kırılacak mı kırılmayacak mı? Tabi bunu şimdi yani buradan bakarak söyleyemeyiz tabii ki. Buradan gelip e, buradaki hareketlere göre belirlenebilir. Baktığım zaman bir sıkışma söz konusu. Etrafı kırılırsa sert hareketlik gerçekten. Burada yukarı yönlü bir kırılımda işte dört altmış sekiz seviye, aşağı yönlü kırılımda da birkaç kademe birden e, atlayabilir ama şu anda destek aldığını görüyoruz. Destek hattından üzerindeki bir miktar daha kapanışlar da beklenebilir. E, kapanışlar beklemek de mantıklı bir ama genel görünümde burada bir e, bakın şurada bir yukarı yönlü trend oluşumu söz konusu diyebiliriz. Evet, son olarak mana analizine geçiş yapalım. dört saatlik grafik üzerinden bakıyoruz. Şurada bir akümülasyon süreci söz konusu da bakın ikili dipler e, oluşuyordu. Band içerisinde şu bir sıfır yedi seviye aşağısında kırılımla beraber bakın şuradaki destek hattında kaybettik. Yani yükseliş trendinin destek hattı artık kaybedilmiştir zaten. Trend içerisinde baktığım zaman burası hop, stop, tekrar işte pullback yapıp hareketi doğruladı. Şu anda bir düşüş trendi oluştu. Neye bakacağız? Burada yetmiş iki elli seviyeleri aşağıda ilk destek. yetmiş iki elliyi kaybedersek artık sıfır altmış üçe giden bir e, mana görürüz. Yani bu yetmiş iki elli aşağısı artık şurada biraz stop, hop aşağısı e, altmış üç sıfır altmış üçler. Bu da işte yüzde on birlik bir kayıba e, neden olabilir. Buradaki zaten e, bakın e, trend içerisindeki, düşüş trendi içerisindeki hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. E, işte sıfır yetmiş ikiden aldı. Evet, buradan şu anda kapanışlar devam ediyor üzerinde. Buradan alınan e, tepki sonrasında bu direnç çizgisine doğru bir hareketlilik de beklenebilir. Buraya da baktığımız zaman yüzdesi olarak da yine sekiz virgül yedilik yükselişe tekabül ediyor. Yani buradan geldik. Eğer çok doğru çizsek şuradaki destek bölgesinde kırdı. Bu direnç hattı denilebilir. Aşağısındaki hareketlikte sıfır altmış üç seviyesine doğru bir düşüş olmasını sağlar. Bu dirençten ne zaman kurtuldu? Bakın bu dirençten gelip kurtulup şöyle bir pullback hareketi de gerçekleştirebilir. Bunun için şu direnç kırılımının işte kırılması beklenebilir. Artık düşüş trendi, minör düşüş trendi kırması beklenir. Bunu kırdıktan sonra e, bir hareketlilik yapabilir. Bunu kırmadan, şu anda düşüş trendi direnç çizgisini kırmadan herhangi bir hareketlilik yapması beklenemez. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. sıfır yetmiş iki elli bölgesi. Bu da ilk destek, daha sonra altmış üç seviyeleri karşımıza çıkıyor mana tarafından.
Evet. E, genel olarak baktığımızda yine piyasalarda kırmızı bir görünüm söz konusu. Aşağı yönlü hareketlilik e, devam ediyor. Hem kripto para piyasasında hem de geleneksel piyasalarda e, bir miktar vadelilerde toparlanma olduğunu gördük genel anlamda. E, elimden geldiğince piyasalardaki güncel görünümü sizler için değerlendirmeye çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.